Ben liseyi kanaat notuyla bitirdim. Şirket kurmayı çok iyi bilmem. Ama şimdi bu Stanford mezunlarını falan bozuyorum masada. Çok hoşuma gidiyor onları böyle alt üst etmek. Çünkü birilerini mavi yaka bu ayırıyorlar, uyuz oluyorum bu arada. Siz omoyla mı yıkadınız yakalarınızı? Neye göre beyazsınız? İnsanları sınıflandırmak beni rahatsız ediyor. Şimdi beni birisi eğer ki <laughs> lise mezunu ya bir de kanaat notuyla bitirmiş dediği anda diyorum ki bak beni böyle hayıflarsan sana verilen 50 ile 100. sayfalardaki çalışman gereken sınavın nereden yapılacağını sana söyleyen bir bilinç var. Bu bilincin altında sen bu bilinçlilikle 50. 100. sayfalara çalışırken aklında tuttuğun sorulardan sana karşına bir soru gelirse cevap veriyorsun. Bu kadarsın ha. Kabiliyetin aklında tutma kabiliyeti. Bizimki ne biliyor musun? Kanaat notu almak. <laughs> Sınavda başarılı not almaktan çok daha kabiliyet gerektiren bir iş. Ben insanların bizimle ilgili düşüncelerine çalışıyordum. Neden dinlemediklerine, nasıl oturduklarına, ses tonlarına, bakışlarına, tavırlarına, tarzlarına, bana karşı tutumlarına.
Okumuşların.
Nasıl?
Ehliyetli yani diplomalı.
Hayır ya, öğretmenlerim. Ben 2.03 hep mezuniyet bu.
Hı. Ben ne soru sordum hatırlıyor musun?
Ne sordun?
Nerede doğdun, hangi ailedeydin?
Dur onları anlatacağım şimdi.
Ha.
Bir genel kültürü anlat.
Dedim belki beni ters yüz ediyor şimdi.
Hayır, hayır. Bir hikaye anlatacağım şimdi.
Ben şöyle bakıyorum buradan aileye nasıl gideceğiz peki? Tamam.
Biz lisede de böyle hep şeydik, agresiftik. Şimdi hep bana diyorlar ki ya bu serserinin ailesi nasıl acaba? Benim annem sen beni o sen pişirim mezunu ha. Tu parles français, je parle français.
Bak bu ters, bu ben bilmem. Yani gerçi Urfa hayır Urfa'da Fransızlar tarafından uzun yıllar işgalde kalmış ama yarı Fransız sayılırım da bilmiyorum.
<laughs> Sasifilerle büyüdük ya. Evet.
Ama bak bu da ters köşe.
Evet, ters köşe. Ya benim annemi görseniz bu herifin annesi bu mu gerçekten dersiniz.
Anne evet.
Çok naif, tatlı, şeker yani. Ne yapayım ben de böyle olmuşum. Nerede bir şey yapamıyorum. Neyse.
Ya güzel bir şey olmuşsun.
Ege, dur bakalım, karar veririz o.
Güzel olmuşsun. Evet. Bu gece buradan çıkana kadar sana güzel olduğunu inandıracağım ve öyle gideceksin.
Ha. İkna kabiliyetinde iyiyimdir ya. Ama kendimi ikna edemiyorum konuya. Ne yakışıklı uşaklar var abla biz. Çok... <laughs> Neyse. Ve işte bu girişimcilik hikayesine girdik. Şimdi aile, benim baba da eski basketbolcu, politikacı falan. Eskiden durumumuz çok kötüydü. Sonra bir ara ben bildiğim kadarıyla tekim, sonra bakacağız.
Kaç kardeşsiniz?
<laughs> Ondan.
Tamam. Peki nerelisin? Merak ettim.
Biz Orduluyuz.
Ordu. Oradan sonra İstanbul'a geliyorsunuz.
Rize'den Ordu'ya gelmeyiz. Sonra İstanbul'a geldik.
Hı.
Babamlar işte Türkiye'de ilk güvenlik şirketini babamlar kurdular. O da Amerika'da Demirel'le bir Türk yürüyüşüne gidiyorlar.
İsmi neydi şirketin?
MET.
Met güvenlik sizin miydi?
Aha, evet.
Ha, biliyorum.
Ondan sonra security diye bir şey görüyor o.
Evet, security diyorlar.
Bu ne diyor security? Abi bu security diyorlar. Ne yapıyor diyor. Bunlar güvenlik, üçüncü güç olarak duruyor. Geliyor onu kuruyor. Neyse sonra ben babayla hiç anlaşamadım hayatım boyunca. Hala da konuşmuyorum.
Hayattalar.
Hayattalar.
Konu neydi?
Çok bencil insanlara gelemiyorum.
Babayla anlaşım.
Neyse babamı şikayet etmeyeyim şimdi onu. Kayıt altındayız.
Yani diplomam yok ama psikolojik seansa dönüyor bazen burada.
Ne baba?
Evet.
Fena diyorum. Dur onu bir konuşalım, üstüne bir basalım.
Tamam, evet. Tamam.
Neyse sonra biz işte paket taksiyi kurduk. Biz ilk Migros'a gittik. Teknolojimiz bu, ürünlerimiz bu. Dedi ki tebrik ediyorum Raşit Bey dedi. Kurulmamış bir şirket. 62 yıllık şirketin 5 yıl önünde. Bizim de ortak Serkan var, o da çok teşekkür ederiz falan. Dur dedim sus. Dalga geçiyorlar bizle ya. Ha, daha şirketi kuracaksın da falan bunları anlatıyorsun. Bizi İninal'ın kurucusu Bülent Tekmen, şimdi Colendi, belki bilenler bilecektir. Bank of Kuwait'in CEO'su Deniz Devrim Cengiz.
Evet.
Bir de Ayberk Kuda, üçü hem size yatırım yapmak istiyoruz hem de size İninal kartlarını taşıttırmak istiyoruz diye LinkedIn'dan bir mail attı. Havalara uçuyoruz, 6. ayımızda yatırım bulduk diye. Neyse merhaba, gittik. Nasılsınız? Dedi ki Raşit Bey hoş geldiniz. Abi dedim biz otobüsçülük, vadeli araba falan birbirimize bey dersek nasıl ortak olacağız? Bizim bildiğimiz ortak kafanı derdini omzuna koyup anlat. Derdine dertlenen, sevincine senden önce sevinç çığlıkları atan insan ortaktır. Şimdi sen bana bey dersen olmaz. Peki Raşit desek olur abi, çok sevindik. Şimdi ben böyleyim ya, Serkan homo sapien ilk insan. Yani <laughs> biz iki tipsiz oturduk koltuğa.
Serkan burada mı şu an?
Yok Serkan burada yok. Olsaydı hakaret etmezdim. Hala öyle. Ondan sonra dediler ki SWOT analizini kimler biliyor? Görebilir miyiz? Tamam, biz bilmiyorduk o ara. Dedi ki Raşit SWOT yaptın mı?
Yaptım.
Serkan sen yaptın mı lan? Yok abi ben de yapmadım. Vallahi biz abi o programı kullanmıyoruz deyince ben. Aa diye başladılar kahkaha atmaya. Şimdi tabii biz daha da ciddileşiyoruz. Karşımızda bir soru sorup bizle dalga geçen üç insan var gibi konuyu anlamaya başladık. Peki Raşit dedi, zayıf yönleriniz nedir? Abi çok şükür zafiyetimiz yok bizim. Siz ne demek istiyorsunuz? Yine kahkahalar falan. Allah Allah. Oğlum alay ediyorlar bize. Bacak sekmeye başladı falan. Peki Raşit dedi. Şöyle sorayım. Mesela dedi trafikte dedi bir tehdittir paket taksi için. Biraz da öne geldim. Abi trafik şube müdürü arkadaşımız niye tehdit olsun ben anlamıyorum. Aa!
Dedi ki bu herif SWOT dedi ya. Ben buna yatırım yapıyorum. İlk yatırımımızı bu cehaletle aldık.
Bülentlerden.
Tabii tabii. Yani şimdi bence cehalet bilinçli bir istek.
Tanıyorum.
İnsanlar cahil olabilir. Bilmediği için cahil olmamalı ama. Öğretmek için hevesli birisi varsa ve karşındaki insan öğrenmiyorsa o zaman cahil cahildir. Ama bilmeyebiliriz. Mesela oyunculukta repo izinli gün. Bu genel kültürle mi alakalı yoksa bilinmesi gereken bir konu mu, onu tartışabiliriz. Bunu bir yerden duyduysan biliyorsun. Bununla alay edilmemesi lazım kişilerle. Biz tabii startup camiasındaki en tipsiz iki adamız.